Nazmi Çora YouTube kanalına hoş geldiniz. Sayın Öztürk'ün de katkılarıyla hazırlanan kısa ve önümüzdeki yılları aydınlatabilecek bugünkü sohbetimizin konusu da küçük savaşlar. Arkadaşlarım, toprak genişletmek için, başka başka ülkenin topraklarını ele geçirmek için eğer bir sebep bulunamıyorsa o zaman her zaman Tanrı bir sebep olarak kullanılmıştır. Örnek mi? Haçlıları Orta Doğu'ya getiren Tanrı'nın iradesiydi biliyorsunuz. Papalık hoşgörüyle önceden kendilerine her türlü mükafat verildi. Haç işareti altında yürüdüler ve iddia edilen gerçek haçın Hristiyan ellerine geri verilmesini istediler. 1191'deki Akka kuşatması sırasında 1. Richard 2700 Müslüman savaş esirini Selahaddin görebileceği kadar savaş hattına yaklaştırdı. Sonra da hepsini kılıçla katletti. Amacının İngiliz hükümdarının Müslüman liderini etkilemek olduğu söylenir. Veya bazıları da onu hafifletmek için esirlerin silahlara dönmesi engellemek isteği der. Bunlar önemli değil. Tüm bu dehşetin sonucunda sonucu ve amacı Müslümanların toprak ve kaynaklarını ele geçirmek, gasp etmekti. Hristiyan krallıklarını devretmekti. Sonra sıra İslamlara geldi. Aynı şekilde Tanrı'ya hizmet için İstanbul'un kuşatılması sırasında Fatih Sultan Mehmet yönetimindeki Osmanlı Türkleri 1453'te İstanbul'u ele geçirdi. Hristiyanlar Ayasofya'nın Büyük Kilisesi'ne toplanırken onlar Müslüman kuvvetler içeriye doğru ilerledi. Kutsal o sırada Ayasofya'da İstanbul'da olan kişiler kutsal üçlü ve tüm azizlere dua ediyorlardı. Ve Müslümanlar o gün Tanrı tarafından kayrıldılar der Hristiyanlar hala. Hiç kimse İbrahimi dinlerde insan ve ilahi şiddet arasındaki derin bağlantıyı Martin Luther'in 1526 tarihli Askerler de Kurtarılabilir mi adlı makalesi olduğundan daha canlı bir şekilde ifade etmemiştir. Ama insanların barışı korumayıp, soyup, çalıp, öldürüp, kadınlara ve çocuklara hakaret edip, mal ve şereflerini ellerinden alacakları gerçeğinde ne yapacaksınız? Savaş ve kılıç denen küçük barış eksikliği herkesi yok edecek bu evrensel dünya çapındaki barış eksikliğine bir sınır konulması gerekmez mi?
Bu yüzden Tanrı kılıcı o kadar yüceltilir ki onu kendisinin kurduğunu söylerler. Değerli arkadaşlarım, şu anda İsrail'in yaptığı ne? Tanrı'yı esas koyarak İsrailleri kayırdığı, İsraillere toprakları verdiği söylenerek ve onların karşısında kendi ırklarının dışındaki herkesi bir böcek gibi görerek onları öldürmesinde kimi şart koşuyorlar? Tanrı'yı. İncil Romalılar 13.1'de insanların onu icat ettiklerini veya kurdukları söylemlerini ve düşünmelerini istemez aslında. Çünkü bu kılıcı kullanan ve onunla öldüren el insanın değil Tanrı'nın elidir ve asan, işkence eden, başını kesen, öldüren ve savaşan insan değil sanki Tanrı'dır. Bunların hepsi Tanrı'nın işleri ve yargılarıdır der. Yani siz öldürmüyorsunuz Hristiyanlara, Tanrı öldürüyor der. Bu nasıl bir düşüncedir? Savaşın genellikle soykırımla birlikte birkaç toplumun kültürel bir eseri olduğu düşünülmemeli arkadaşlar. Türümüzün olgunlaşmasının büyüyen sancıların bir sonucu olan tarihin bir sapması da değil bu. Savaşlar ve soykırım belirli bir zamana veya kültüre saygı duymadan evrensel ve ebedi olmuştur ve bundan sonra da soykırım yapılacaktır maalesef. Gerçek bu. İkinci Dünya Savaşı'nın sonu ermesinden bu yana devletler arasındaki şiddetli çatışmalar durdu mu? Hayır. Daha da büyüdü. Kısmen büyük güçlerin nükleer karşı karşıya gelmesinden kaynaklanarak büyük ölçüde büyük harplerin azaldığını söyleyebiliriz. Ancak iç savaşlar, ayaklanmalar, devlet destekli terörizm hızla devam etmiyor mu? Ediyor. Bazı ülkelere destek vererek, örneğin Amerika'nın İsrail'e verdiği destekle Gazze'de insanlar kıyıma uğratılıyor mu? Evet. Hepsini üzerine yapıyor. Din. Arkadaşlarım, dünyanın barışa ihtiyacı var. Uygarlığın barışa ihtiyacı var. Savaşmayalım. Bugünkü sohbetimin de sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için ve kanalıma abone olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun.